Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, soğuk bir, soğuk da demeyeyim, ılık bir Antep gecesinden herkese selamlar. Seyahatimin sonlarına, hatta sonuna gelmiş bulunuyorum. Buradan dönüş artık ee, ikinci evim olan Ankara'ya. Oradan da artık ana evime. Baba evime daha doğrusu. <laughs> Ana evim deyince bir garip oldu. Baba evime, evet. Baba evime. Neyse. Ee, bu seyahati taçlandırmak adına, hayatınızda da derin izler bırakmak adına bir fıkrayla, derin manalar taşıyan bir fıkrayla ee, bitirmek, noktalandırmak istiyorum. Hazırsanız fıkramıza geçelim. Bu ikiz kuleler yıkılmadan önce bir Amerikalı kadınla bir Amerikalı erkek ikiz kulelerin tepesinde yemeğe çıkmışlar. Ama ortam süper. Yemekler şahane, ışıklar, ambiyans, mumlar, kemancılar, romantizm had safhada. New York acayip güzel. Başlamışlar muhabbete. Adam konuştukça kadın hayran. Adam konuştukça kadın hayran. Adam en sonunda lafı yatağa getirmiş. Yatalım mı demiş. Kadın kalkmış ayağa. Lanet olsun size demiş. Bütün erkekler aynısınız. Aklınız fikriniz yatakta deyip atmış kendini camdan aşağıya. altmış sekizinci katta bir tane İngiliz camda, balkonda hava alıyor. Bakmış ki kadının teki aşağıya doğru düşüyor. Tutmuş belinden almış içeriye. Ne yapıyorsun sen demiş. Kadın ağlamaklı. Yaşamak istemiyorum artık demiş. Yaşam çok kötü, hayat berbat demiş. Adam olur mu öyle şey demiş. Yaşamak güzel demiş. Bak senle Londra'ya gideriz demiş. E sonra demiş kadın. Orada benim şatom var. Atlara bineriz şatoda demiş. E sonra demiş kadın. Av partilerine katılırız demiş. E sonra demiş kadın. En güzel viskileri içeriz demiş. E sonra demiş kadın. Şatomda şöminenin karşısında otururuz demiş. E sonra demiş kadın. Sonra da yatarız demiş. Kadın ağlamaya başlamış. Lanet olsun size demiş. Bütün erkekler aynısınız demiş. Aklınız fikriniz yatakta deyip atmış kendini camdan aşağıya.
otuz beşinci katta bir tane Fransız balkonda hava alıyor. Bakmış kadının teki düşüyor. Tutmuş belinden almış içeri. Ne yapıyorsun sen demiş. Kadın ağlamaklı. Yaşamak istemiyorum artık demiş. Bu yaşam beni mahvediyor demiş. Adam olur mu öyle şey demiş. Yaşamak güzel demiş. Bak seninle Paris'e gideriz demiş. E sonra demiş kadın. Orada benim çiftliğim var demiş. E sonra demiş kadın. Çiftliğimde yıllanmış şaraplar içeriz demiş. E sonra demiş kadın. Şanzelize'de otururuz demiş. E sonra demiş kadın. Eyfel Kulesi'ne çıkarız demiş. En güzel yemekleri yeriz demiş. E sonra demiş kadın. Sonra da yatarız demiş. Kadın başlamış ağlamaya. Lanet olsun size demiş. Bütün erkekler aynısınız. Aklınız fikriniz uçkurunuzda deyip atmış kendini aşağıya. on beşinci katta bizim Temel balkonda hava alıyor. Bakmış ki kadının teki düşüyor. Tutmuş belinden almış içeri. Ulan ne diyorsun sen demiş. Kadın ağlamaklı. Yaşamak istemiyorum artık demiş. Temel olur mu öyle şey demiş. Yaşamak güzeldir şey. Yaşamak güzeldir daha demiş. Bak seninle Rize'ye gideruk demiş. E sonra demiş kadın. Yaylaya çıkaruk demiş. E sonra demiş kadın. Çay toplaruk demiş. E sonra demiş kadın. Horon teparuk demiş. E sonra demiş kadın. Canımız sıkılırsa deniz kenarına ineruk demiş. E sonra demiş kadın. Hamsi tutaruk demiş. E sonra demiş kadın. Hamsi buğulama yaparuk demiş. E sonra demiş kadın. Hamsi tava yaparuk demiş. E sonra hamsi koli yaparuk demiş. E sonra hamsili ekmek yaparuk demiş. E sonra demiş kadın. Hamsi koli yaparuk demiş. E demiş, yani yapmayacak mıyız? Temel bakmış kadına. Orospu demiş, atmış camdan aşağı. <laughs> Evet, bu, bu fıkra e, insanların içerisindeki öz dürtülerin aslında esasında her ne kadar inkar etmesine rağmen gayet de kuvvetli olduğunu gösteriyor bize. Bu gerçek hayatta da böyledir. Karşı cins eğer size diyorsa ya ben onu yapmam, ya ben ondan nefret ederim, ya o şöyle iğrençtir, bu böyle kepazedir. Emin olun ki Fırsatını bulduğunda yapmaktan çekinmez. Yani insan yapmam dediği şeyi pisleşebilmek adına yapar. Kendine, karakterine saygısı minimum düzeyde olan insanlardır bunlar genelde ama yani itiraf etmek gerekirse de çoğu kişi böyle aslında. Ne yalan söyleyelim. Keşke öyle olmasalar. <laughs> Ama durum bu. Neyse. Esen kalın. Sağlıcakla kalın. Nam Nam Travel'la kalın. <laughs>